Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Pocoyo Party oynama yapacağım. Oynu, oynuyoruz bakalım yani. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yani Pocoyo Party ilk çıktığında kırk dokuz doksan dokuz dolardı ve çok pahalıydı. Ben o zaman alamamıştım. Şimdi indirime gelince bir aldım sizler için. Bu sefer Switch'te yapacağız. E, tanıtım videosunu genelde bilgisayarda yapıyordum. Şimdi te, Switch'te aldığım için Switch'te yapıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu oyunun yapımcısı Zinkia, size söylemiş olayım yani oyunun yapımcısını. Şimdi başlıyoruz. Start. Şu konumu da gösteremedim, neyse. Şimdi başlıyoruz. Göstereyim. Şöyle. Çok şık ya. Şimdi burada continue game, yani oyuna devam et diyoruz. Şimdi
Hello, Pocoyo. Do you have all the invitations for your party?
burada şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi.
Oh, I see. There's one missing.
Falan şeyler diyor.
Be- behind, enter here.
Neyse başlayalım.
If you cross this door, you will play with blocks and a giant.
Şimdi reklam.
If you cross, enter this.
Şimdi başka bir şeyler diyor.
If you to, to take some, enter to take enter this door.
Lekas lekas falan.
If you cross, enter.
Anlamıyorum.
If you cross, if you if you cross this door, enter to take some fun photos.
Bıdır bıdır. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane. Ne seçsem? Ha, fotoğraf çekeyim. Onu hiç yapmamıştım.
Cross through this door.
Ya bir dakika. Kamera. Neyse başlıyorum ben de. Kamerayı yerine koyalım. Şöyle bir şey yapmış. Heh, yaptık. Pocoyo. Bir player. Ve de e, herhalde bir dakika. Şimdi bir, bir levele geçiyoruz.
Oh, plenty of flowers.
Well,
Let's take a photo of this lovely spring.
fotoğraf çekeceğiz sonra.
Let's take a photo of Pocoyo.
Şimdi Pocoyo'yu seçeceğiz. Se şey çekeceğiz ve yaptım.
Excellent. You took a perfect photo. Now we need a picture of Pato.
Üç tane oynayacağız arkadaşlar.
Excellent. You took a perfect photo.
Oo, bunu da yaptım.
Try to take a picture of Nina.
Nina. Türkçe, Pocoyo'da Türkçe vardı arkadaşlar ama bu şey, bu karakter yok çizgi filminde ama e, şeylerde İngil İngilizce'de ve İspanyolca'da falan var şimdi bu Nina ama bakacağız şimdi. Ni, Nina gelmiyor ha. Kamera şey yapıyor. Gelecek kameraya. Bekle. Arkadaşlar bu arada kırk dokuz doksan dokuz. Aa, bu arada ben e, Nintendo'ma Zelda Link's Awakening Nintendo Switch versiyonunu alacağım. Benim amcam şey yaptı. Pocoyo Party'yi de babam aldı bu arada. Amcam da The Legend of Zelda'nın Nintendo versiyon gönderecek. Onun kutu açılışını yaparım belki. Şimdi Nina hala gelmiyor. Gelse de. Nina'yı gören var mı arkadaşlar? Nina'yı gören varsa el kaldırsın. Şimdi acaba heh, burada gelmek üzere. Çekeyim ya.
Wow, what a great photo.
Ya neyse, iki yıldızla daha güzel.
Let's take a picture of Ellie.
E, eli onu da çekti.
Excellent. You took a perfect photo.
Şimdi son oyunumuz kaldı. Bunu da yapalım. Ve level completed. Şimdi bakalım yani. Bir daha başlayalım. Dans oyunu da daha güzel ama dans oyunu e, pek de güzel görünmüyor.
We enter here if you cross this door.
Şimdi blok yerleştirme, sil, silme.
Enter this door if you want to help to take some fun photos. If you cross this door, you can go fishing for fun things.
Aa, balık tutma yapalım. Balık tutma daha güzel. Bu, balık tutmayı hiç yapmamıştım. Seçiyorum. Üçüncü leveldim. Sallıyorum. Hadi. Salla.
Perfect.
Perfect. Muz. Banana.
You have caught a banana. Oh dear.
Oha. Ne aldım ben şu an?
You have just caught a delicious apple.
Ha, apple. Şimdi.
Oh dear.
Armut bu herhalde.
You have caught a pear.
Pear.
Oh dear, you have taken too long to recover the line.
Ya bunu yapamadım.
Try again. Perfect.
Evet.
You caught an orange, no less.
Or, orange. Hem hem turuncu hem orange turuncu demek hem de porka, portakal demek orange arkadaşlar.
Oops, too soon.
İkisi de yani aynıymış.
Excellent.
Bu arada bizim İngilizce derslerimiz var.
Amazing. You have caught a huge strawberry.
Şimdi son daha yapacağım.
Congratulations, you got a new sticker for your album.
Bu da son olsun. Aha, heh, bitti. Ben, ben de ne, ne dedim, ne oluyor, yine mi başladı dedim. Şimdi arı vız vız yarışı yapalım bir dakika.
Behind, enter. If you cross this door, enter here to go racing.
Arı vız vız yarışı yapalım ya. Arı vız vız yarışı tanıtım videosunda da yapmıştım arkadaşlar. Aynısı. Şimdi skip diyelim.
Ee, ben Pocoyo seçeceğim. Pocoyo seçtim. Evet.
Everything is ready for the race.
İki Pocoyo var. Hangisiyim ben acaba?
Pilots to your position.
Karışık.
On your marks.
Ya bu muhtemelen ikisi seçilmez.
Ready?
Niye böyle oldu?
Go!
Bir, demek ki oyunda hile olmuş. Arkadaşlar bu şey çizen yeri gördünüz ya. Bakın göstereceğim size. Bir dakika.
Pocoyo is in first place.
Çizen yeri görünce size anlatırım. Evet.
This race is two more laps to go.
Heh, işte bu beyaz çizgi gelince frene basman lazım ki çarpmayasın yani.
Oh dear. Remember to slow down when you are approaching a traffic signal. There's still a lot left.
Şimdi
Ellie is in first place.
hangisi ben Pocoyo'ysam yani karışık. Sizin kafanız karışmış olabilir ama neyse.
This race is very exciting.
Hadi dördüncü.
This is the last lap. Oops, you didn't brake in time and have lost control.
Aa, keşke frene bassaydım ya. Unuttum.
Let go of the accelerator when you approach a traffic signal. Who will win?
Oha.
Ellie is in first place.
Ya bu çok ee, rehber rehber oldu ya.
This race is very exciting.
Resmen rehber. Şimdi ve kazandık arkadaşlar. Görüşürüz, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.